Merhaba efendim. Kalp konusuyla ilgili bir sohbet yapmak istiyorum inşallah. Bazı ayet-i kerimelerde Türkçe mealini okuyorum. Andolsun biz cinler ve insanlardan birçoğunu cehennem için yarattık. Onların kalpleri vardır, kalpleri vardır. Onlarla kavramazlar. Yani demek ki kavrayış noktamız akıl değil, kalp oluyor. Gözleri var, onunla görmezler. Kulakları var, onunla işitmezler. İşte onlar hayvanlar gibi. Hatta daha da şaşkındır. İşte asıl gafil kimseler onlar oluyor. Sonra bir başka ayet-i kerimede seni yalanlayanlar hiç yeryüzünde dolaşmadılar mı? Zira dolaşsalardı elbette düşünecek kalpleri ve işitecek kulakları olurdu. Ama gerçek şu ki gözler kör olmaz. Lakin göğüsler içindeki kalpler kör olur. Çok sayıda ayet-i kerime var. İnsanın kalbine atıf yapan ayetler var. Şimdi yani kalp, gönül, yürek hepsi aynı manada kelimeler. İnsanın duygu, düşünce, tutum ve davranışının temeli kalptir İslam inancına göre. Kalp nedir? İnsan ruhu demektir yani. Akıl, hafıza, zeka, bütün bu özelliklerimiz nereden geliyor? İşte kalbimizden geliyor. Kalp insandaki ruhun bir mahiyeti, bir özelliği. Kalpte iman ışığı zuhur ederse insan Allah inancını kalbine yerleştirdiği anda Allah onun merkezi olur, kalbin merkezi olur ve insan da cennete layık <laughs> amelleri yapar. Yani kalbinde kalp bir program gibi, yani açılmamışsa insan aklıyla ve nefsiyle baş başa kalır. O zaman da insan şeytani fiilleri yapar ve bunun neticesi de cehennemdir. Yani Allah'ın razı olmadığı fiilleri insan yaptığı zaman bunun karşılığı insanın kendi eliyle yaptığı seçimin sonucu olarak Allah'tan uzağa düşmektir. Çünkü rızasından uzağa düşmektir. Onun rızası, efendime söyleyeyim, kalbinin inanması ve bu inanmış kalbin yaptığı amellerdir. Demek ki insanın kalbi nasıl biçimleniyorsa insanın amelleri de o kalbin biçimine göre ortaya çıkıyor, zuhur ediyor. Eğer kişi yani imanlı bir kalbe sahipse veyahut kalbini imanla, tefekkürle, zikirle, amelle, diğerkamlıkla imanını kuvvetlendirirse, böylece insanın ego mertebesi olan nefis mertebesinden uzaklaşmış olur. Hayatını nefsi değil de kendisi irade olarak yönetmeye başlar. Haz alacağı şeyleri, hayattan alacağı tatları kendisi inancına göre biçimlendirir. Böylece günahtan, Allah'ın razı olmayacağı fiillerden kendisini korumuş olur. Peki yani bütün mesele kalbin bu şekilde bir uyanması, Allah'ı tanıması, Allah'ı merkez yapması ve kişisel hayatını Allah'ın istediği, Kur'an'da emrettiği şeyleri yapıp nehyettiği, yani yasakladığı şeyleri yapmamaktan ibaret midir yani? Yani bütün bunlar o insanın kalbinde imanın olduğuna bir alamet olur mu? Evet olur. Ama bu yetmez yani. <laughs> Yani bu kafi değil. Burada yine insan egosuna aslında farkında olmadan kendi çıkarına, kendi menfaatine göre bir hayat kurgusu içerisinde yaşıyor, davranıyor demektir. Yani bu da çok makbul olmasa <laughs> gerektir. Yani tabii haddim değil de yani <laughs> imanlı bir insanın inşallah Cenab-ı Hak her türlü amelinden razı olur, bizi affeder ve cennetine koyar. Fakat burada çok mühim bir şey var. Yani insanın uyanmış gönüle sahip, uyanmış bir kalbe sahip insanın çok önemli bir görevi var. Toplumcu olmak, ötekinin farkında olmak. Yani kendi için ibadet eden, kendi için yatırım yapan, çalışan bir adam çok da <laughs> lezzetli bir insan değil sanki. Çünkü Kur'an'ın bütüncül yapısına bakınca Cenab-ı Hak insanın infak etmesini istiyor. Yani toplumun sosyal dengesi, psikolojik dengesi için insanın görev almasını istiyor. Yani iyi kalp, uyanmış kalp, nurlanmış kalp bu fonksiyonu yerine getirdiği zaman aslında kıymeti, değeri ortaya çıkıyor. Yani ailesi varsa insanın ailesine sahip çıkacak, yani yardım edecek. Konu komşusu varsa, ana babası, hısım akrabası varsa, bunlara bir defa bir şart ileri sürmeden, yani onlar bana şöyle yapıyor, ben niye onlara bu iyiliği yapayım falan gibi <laughs> egonun şeytani dürtülerine, vesveselerine kapılmadan her insana mümkün mertebe iyi davranmak. Yakınlarından başlayarak iyi davranmak. Bu iyi davranmak sadece ya merhaba nasılsın falandan ibaret bir şey olmayacaktır yani. Mesela Cenab-ı Hak zekat vermeyi, sadaka vermeyi, mali ibadetler kısmında bize emrediyor. Yani toplumun ihtiyaçlarını maddi ise maddi ihtiyaçlarını eğer müsaitse durumumuz, kendi ölçülerimiz, nispetlerimiz oranında o ihtiyaç sahibi insanların ihtiyacını gidermek için bir gayret içinde olmalıyız yani. İşte bu olduğu zaman biz birdenbire kalbimiz ötekilerle ilgilenmeye başladığı zaman egodan çıkıp İlahi emirleri yerine getiren biri oluyoruz. Yani gerçekten inanan insan böyle yapması icap ediyor. Yani ötekinde yine bir bencillik kokusu var. Yani kendi için sürekli kazanan, kendi için yığan insan, imanı da olsa yani ötekilere bana ne, onlar da kazansın, Allah isteseydi onlara da verirdi. <laughs> Değil mi? Böyle şeyler de söyleniyor, yani söylüyoruz. O zaman bütün bunlar yanlış yani. Yani çok sayıda ayet-i kerimede Cenab-ı Hak öteki insanları da sevmemizi, insanlara şefkat göstermemizi, merhamet sıfatıyla onlara yaklaşmamızı emrediyor. Yani bu emri yerine getiren insanların kalbi çok daha farklı olacaktır. Yani kendi için artık atmıyor, öteki için de atıyor. Yani ötekinin farkında, onun ızdırabının, acısının, yoksulluğunun, derdinin farkında insan. İşte bu kalp Allah için çok değerli bir kalp oluyor. Yani her canlı kendisine verilen donanımdan mutlu. Yani mesela bir kuş uçarken diyelim <laughs> kanatlarını açıyor, işte havada güzelce süzülüyor. Yani bir guguk kuşu var bizim bahçede. <laughs> Sabah namazında başlıyor, efendime söyleyeyim, o kadar hoşuma gidiyor ki. Mesela o hayvan bundan zevk alıyor. Yani onun kalbi de, onun yüreği de bu nameleri salmaktan zevk alıyor. Yani ne bileyim ben, işte yılkı atlarını düşünün mesela çayırlarda. Nasıl o bir ekip halinde, bir grup halinde o tepelerde, çayırlarda serbestçe koşarlar. Bu bir zevk almaktır yani. Allah'ın bütün nimetleri böyle yani. Yaşama sevinci taşımayan bir varlığı yok. Ama insan iradi bir varlık olarak bu mutluluğu insana da Cenab-ı Hak aynı o bütün hayvanlardaki gibi ortak bir yapı. Biz de kendi fonksiyonlarımızı yerine getirirken zevk alıyoruz, mutlu oluyoruz. Yani yemek yerken, işte sohbet ederken, efendime söyleyeyim. Fakat burada bizi hayvanlardan bu temel ortak Fonksiyonlardan, yani hepimizin insan olsun, diğer canlılar olsun, beslenirken, yaşarken gerek kişisel donanımı, gerek çevreden aldıkları şey hep bir lezzet, bir tat, bir mutluluk şeklinde zuhur ediyor. Fakat insanın burada asıl insanı öne çıkartan şey, o insanın bilinçli, iradi bir şekilde kalbinin ötekinin farkına varması, ötekini hissetmesi ve ona bir şey yapması. İşte bu merhamettir, bu sevgidir. Rahman ve Rahim olan Rabbimizin hepimizi kuşatan, içine alan Rabbimizin rahmetidir, merhametidir, sevgisidir. Biz de bu akışa girdiğimiz anda inşallah kalbimiz Cenab-ı Hakk'ın rızasını yakalamış olacak. Ötekine bir şey yapmadan, ötekiyle birlikte olmadan kalbimiz yine bencilik ve ego çerçevesinde hareket edecektir diye düşünüyorum. Çağımız biliyorsunuz <laughs> pozitivzm deniyor. İşte egoizmi besleyen bir paradigma üretildi. Kendin için yaşa efendim, kendin mutlu ol, efendim kendin için biriktir, kendin için ye, kendin için şunu yap, bunu yap falan filan. Böyle diye diye insanı kalbini öldürdüler, kalp dünyasını kapattılar. Halbuki insandaki ruhsal yapının en büyük özelliği kalptir. Kalp Cenab-ı Hakk'ın bütün Esma-i Hüsna'sının mazharıdır. Onun için kalbimiz sürekli ilham alır. Müsbet şeyleri melekler kalbimize fısıldar. O sesi öldürmeyelim. Yani Cenab-ı Hakk'ı taklit etmek, onun sıfatlarını taklit etmek, nasıl o her varlığına rahmet ediyor, merhamet ediyor, rızkını veriyor ve bir şey onlardan beklemeden bunu yapıyorsa, biz de o noktaya kalbimiz bizi getirdiği zaman hakikaten güzel bir adam oluruz. Kalbimiz üzerinde biraz çalışalım efendim. Buna ihtiyacımız var. Akıl tek başına bize rehberlik edemez. Çünkü akıl egoyu besliyor. Akıl kalbin emrinde olduğu zaman Kur'an insanı ortaya çıkabilir. Allah'ın sevdiği insan ancak aklını Kur'an'la güzelleştiren insandır. Teşekkür ederim.